Halil abi. Ya eskiden bu, burada e, maç yapılıyordu. Hatırlıyor musun? Güzel oluyor muydu? Bir anlat hele. E, kim hatır, kim oynuyordu en çok top oynayan kim vardı hatırlıyor musun?
Unuttum gitti. Onlar şimdi Karaburça'ya hadise.
E, öyle mi? He, kara ne? Anlamadım. Top oy-
Sarıkır'ın şey vardı. O öldü.
Öldü Ayhan. Salikgil'in Ayhan başka?
Yusuf.
Yusuf başka?
Lokman giden İsmail'in oğlu bu
Gökmengil'in İsmail'in oğlu başka? Şu Akkaya neydi adı? Dileyen babasının adı neydi? Dursun Akkaya. O da oynar mıydı? Başka?
Ayıp bu kadar.
Arif oynardı. Dikicigil'den kim oynardı?
Diriliğinden hacı oynar.
Hacı. Dikicigil'in Hacı. Başka?
İdrak bilmiyor, hacı oynar.
Oynardı. Başka kim oynardı?
Bu kadardı.
Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Tamam. Hüseyin, Hüseyin Yıldız. Hüseyin Yıldız.
O da oynar.
Uğur doktor. Ha, niye unutuyorsun? Unutmayacağım. Dur.